Bugün kadın kooperatifi toplantımızı Menşire ablamızın bahçesinde yaptık. Bugünkü sofradaki yemeklerimiz kendi köyümüze ait olan yemeklerimiz de var. Kendi kültürümüze ait Çerkez yemeklerimiz diyelim. Sarı burma tatlımız, hıçınımız, kabınımız, baklalı dolmamız, kendi köyümüze ait olan zeytinyağlı ekşili dolmamız bulunmakta. Zeytinyağlı dolmamız bizim köyümüzün kendi yetiştirdiğimiz ürünümüz. Ekşili bir yaprak olduğu için farklı bir lezzet çıkıyor ortaya. Sizleri de bu yöresel yemeklerimizi tatmaya Almus'a bekliyoruz.